Erzurum Pasinler'de ulaşım sorununu bir şekilde çözdük. Yürü yürü bir yere kadar. Hay yaşayasın dayıcım.
Sen de yaşasın kardeş.
Sen yaşayasın. Nasılsın?
Vallahi iyi. Da görürse halimizi. Çalışıyor.
Halini göreyim.
Evet, çalışırız.
Allah kolaylık versin. İsim nedir?
Sağ. İsmi Fevzi.
Anne nasılsın?
Can vallahi iyiyim sana kurbanım, siz sağ olsun.
Ya böyle güzel bir laf var mı? Ben senin yaradana kurban olayım anacığım.
Hı, sana kurban.
Nereden aldınız anneciğim bunu?
Tarlada.
Yani tarla dolu, komşuların tarlaları gidip toplu getirdik.
Bu güne bakan ay, ay çekirdeğinin.
O çiçek
Evet, evet, evet.
Siz nasıl tanıştınız anne Fevzi amcayla?
Benim uşaklarım.
Bu benim emmimin kızı.
Ben kaçta
Amcanın kızıdır.
Kızı evet. Evet.
Sen mi gönül verdin ilk?
Vallahi Allah'ın kader etti.
Aile mi karar verdi?
Babam karar verdi.
Senin var mıydı başka istediğin yoksa?
Yok idi işte babam da beğendi dedi alacak. Eskide öyleydi da büyüklerin sözünü yere vurmazdı. İlla bu olacak olacak.
Canım başkasında gönlün var mıydı yok muydu o zaman?
Yok yok yok.
Olur canım, olabilir, ne var yani?
<laughs> Yok ya nerede olacak ki ya?
Fakirlik de var.
Fakirlikte var tabii.
Memnun musun anne adamdan?
Daha idare ediyoruz çok şükür.
Sinirli mi?
Çok, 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 evet, evet, çok, çok.
Sinirli. Öyle mi? E dayı pek öyle görünmüyor. Sen pek sinirli görünmüyorsun ama.
Vallahi ne eder? Yer geldi mi biraz sınırlı olmaz. <laughs> Yer geldi mi öyle olur bazı yerlerde.
Peki anneciğim sinirini nasıl alıyorsun? Nasıl sakinleştiriyorsun?
Vallahi idare ediyoruz da. Yumuşak tutuyoruz, yumuşak tutuyoruz da. İdare ediyoruz.
Nereden anlıyorsun anne sinirli olduğunu?
<laughs> Gelirsin iş görmedi, yan yemeği gecikti, yan çayısını gecikti, sözünü tutmadı, siniri çok çıkıyor.
Bu ehram değil mi? Ehram diyorsunuz.
Evet.
Evet, evet, kalanı heyram, kor kalanı heyramları. <laughs>
Bu bazı yerde beyaz oluyor, bazı yerde renkleri
Evet, rengi
Beyaz da var.
farklı oluyor.
kırmızı olur, bazı siyah olur, bazı siyah çarşaf giyinir da benim.
Böyle renk...
Bunlarda her renk var.
Peki renkleri kim seçiyor? Mesela genç kızlar bir renk giyiyor, hanımlar
O, evet, yani gençleri çok beyaz sevir.
beyazları gençler giyiyor, kırmızıları ya da.
Kırmızıları evet, kızlar evet.
Bu kahverengi gibi olanları.
Da şimdi fazla, evet, daha fazla giymiyor ama yine de giyir.
Sıcak tutuyor mu?
Kalan. Sıcak tutur benim bu kalanı milleti yani moda etmiş.
Tren mi gelecek herhalde?
İdare edirik.
Ha, tren gelecek dayı. Vallahi işte teknolojiyle gelenek bir arada. Bir yanda at arabası, öbür tarafta da tren. Mecbur treni bekleyeceğiz. Ben tren ne zaman geçerse her zamanki vaziyetimi alacağım. Yani trene bakacağım. Ne gibi bakacağım? Lakabımız var yani.
Şu an gördüğünüz kale Erzurum Pasinler'deki Hasankale. Pasinler deyince aklına geliyor? Tarih dersinde gördüğümüz Pasinler Meydan Muharebesi. bin kırk sekiz yılında, yani Malazgirt'ten önce bin yetmiş bir Alparslan ve Diyojen'in arasındaki savaştan önce e, Anadolu'daki Müslüman Selçukluların e, Bizanslılarla yaptığı ilk ve kazandığı en büyük, yani ilk büyük savaş ve kazandığı ilk savaş. Ondan sonra zaten bir daha sırtlar, yani sırtları yerden kalkmamış. Böyle hani tarihte de böyle, günümüzde de böyle. Bu arada tabii ki yolcu yoluna gerek. Abicim biz gene düşeceğiz baba işine. Sen biraz detay al, ben çıkarım. Dur dur dur. Kamyonla uğraşmayalım ya. Adam kurtarıcı, yolda kalanı kurtarıyor da yolda gidecek sunucuyu mu kurtaramayacak? Detay al. Bir yerde görüşürüz. Bilmiyorum hangiyle gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.